E, Arçelik tarafındaki e, net kar beklentilerin çok üzerinde değildi aslında. Beklentilere paralel diyebileceğimiz bir e, kar geldi. Ciro, satışlar vesaire de beklentileri çok fazla e, aşmadı. yüzde üçlük beşlik sapmalar vardı. E, son çeyrekte yedi yüz doksan milyonluk bir karla yılın tamamını üç milyarın üzerinde bir karla kapatmış oldu e, Arçelik. E, şu anki fiyatıyla birlikte bugün de yüzde üç buçuk kadar yükseldi. on bir nokta dokuz civarında bir fiyat kazanç oranına sahip. E, yedi nokta yedi seviyesinde de bir firma değeri FAVÖK oranı var şirketin. Ee, burada Arçelik tarafındaki fiyatlamanın, yani çarpan tarafındaki fiyatlamaya baktığımızda aslında o kadar da e, yani ekstra cazip olduğunu söylemek çok kolay değil. Ama şöyle birkaç tane konu var. iki bin yirmi iki yılı için Arçelik e, çok ciddi bir büyüme bekliyor. Bunun birkaç sebebi var. Zaten inorganik bir büyüme var. E, nedir bu inorganik büyüme dediğimiz şey? E, satın almalardan gelen büyüme. Burada Whirlpool ve Hitachi'nin satın almalarından kaynaklanan zaten e, bir büyüme gerçekleşecek. Dolayısıyla bu da ciro tarafına da kar tarafına da e, ciddi bir katkı yapacak. E, burada marjlar bir miktar düşük seyrediyor son birkaç çeyrektir. Brüt kar marjı geçen çeyreğe paralel neredeyse yirmi sekizlerde gerçekleşti ama normalde sektör otuzların üzerinde marjlarda tutunabiliyordu. E, burada bir miktar bozulma var. FAVÖK marjı e, sekizlerin de altına geldi son çeyrekte. Şirketin on buçuklar seviyesinde orta uzun vadeli hedefleri oluyor genelde. Yani her yıl on on iki aralığında bekliyorlar. Ee, işte on buçuk on birler seviyesinde de gerçekleşmeler oluyor.
Son çeyrek oranın da çok bozulduğunu gördük. Bunun birkaç, e, bunun ana sebeplerinden bir tanesi e, tabii ki de parite oldu. Yani euro dolar paritesinin aşağı gelmesi buradaki durumu bozdu. Bir de T L'nin işte bu e, son çeyrek boyunca hızlı değer kaybı e, buradaki ham madde maliyetlerini ciddi anlamda problemli hale getirdi. E, bunların fiyata yansıtılması bir anda çok mümkün olmuyor tabii ki de. Bu da marjları şirketlerde bozmuş gibi gözüküyor. Arçelik de buradan muzdarip olan şirketlerden bir tanesi. E, dolayısıyla marjlarda bir geri çekilme olmasına rağmen ciro tarafı tarihi rekor seviyede geldi. yirmi iki buçuk milyarla. iki bin yirmi iki yılında da buradaki ciro büyümesinin devam ettiğini göreceğiz. Bu ciro büyümesi devam ettikçe tabii ki bunun FAVÖK ve net kar yansımaları da olacak. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılı için iyi şirketlerden bir tanesi. Bir de şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Arçelik tarafında Koç Holding düzenli geri alım yapmaya devam ediyor. Hala yapıyorlar. E, bu da en olumlu katalizörlerden bir tanesi bizim için. Çünkü e, yani Koç Holding gibi köklü kurumsal bir şirketin geri alım yaptığına çok şahit olmazsınız. Tarihte ilk kez zaten böyle bir şey gerçekleşiyor. Dolayısıyla onların bu şekilde yüklü miktarda Arçelik topladığı bir durumda e, Arçelik hisselerinin pozitif gitmesini beklemek ya da böyle bir beklentiye sahip olmak çok yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum. Beyaz eşya sektöründeki diğer temsilci Vestel Beyaz'ı da bilanço geldiğinde konuşuruz elbette ama e, onların da iki bin yirmi iki yılında yüksek kapasite artış planları olduğunu, bu yatırımları da bir yandan yaptıklarını, dolayısıyla kur tarafından gelecek olan büyümeyle birlikte, büyümenin yanında bir de kapasite artış büyümesini iki bin yirmi iki yılında göreceğimizi söyleyeyim. Her ikisi de zaten e, şirketleri, güzel yönetilen şirketler. E, Arçelik finansalları geldi. Birazcık daha detaylı konuştuk. Vestel Beyaz da geldiğinde e, onu da konuşuruz diyeyim. E, başka bir şirkete geçelim. Bilançosu gelenlerden, otomobil sektöründen Tofaş finansallarını takip ettik. E, Tofaş tarafında kar beklentilerin oldukça üzerinde geldi. bir milyarın biraz altındaydı son çeyrek için beklentiler. İşte dokuz yüz elli bir arasında e, oluştuğunu söyleyebilirim. Medyanın bir nokta iki milyar civarında bir kar geldi. Bu tabii ki e, ciddi bir sürpriz etkisi yarattı piyasalarda. Önce fiyatını söyleyebilirim zaten. Yani e, seksen liraların üzerine kadar hareket etmişti zaten şirket hisseleri. E, onların da şu an fiyat kazanç çarpanı on iki nokta yedi, firma değeri FAVÖK yedi nokta sekizler seviyesinde, yedinin de üzerinde bir piyasa değeri defter değeri var. Öz sermaye karlılığı yıl itibariyle altmış dörtlere kadar geldi. Oldukça iyi bir öz sermaye karlılığına sahip şirket ve tabi bunun karşılığında da fiyatlamayı görüyoruz. Piyasa değeri defter değeri yedilere kadar gelmiş durumda. Ee, yani Tofaş tarafını özetleyecek olursak aslında bir otomobil sektörünü özetleyerek gidelim. Çünkü Ocak rakamları da geldi. Onları da konuşmuş oluruz. Ee, sektör daraldı Ocak ayında. Ee, bir önceki yılın aynı ayına göre, geçen yıl Ocak'a göre yüzde on iki nokta sekizlik bir daralma var. Zaten iki bin yirmi iki yılında otomobil sektörü, iç taraftaki otomobil sektörü en azından çok iyi gidecek gibi gözükmüyor. Burada ana sebep tabii ki yüksek faizler ve artan fiyatlar. Şu an sıradan bir otomobilin fiyatı dahi üç yüz bin liraların üzerine gelmiş durumda. Ee, ve kredi faizleri de yüzde otuzların üzerinde. Dolayısıyla otomobil almak için hiç kolay bir ortam yok. Bir de üç yüz bin lira üzerindeki otomobillerde sadece yüzde otuzluk kredi kullanması yüksek bir peşinat ihtiyacını da beraberinde getiriyor. Bu da otomobil almayı en azından bireyseller için çok zorlaştırıyor. Kurumsal tarafta talep tabii ki devam ediyor. Yani kiralama sektörü, e, durmuyor. Ama bireysel taraftan gelen talebin ciddi anlamda problemli olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu Doğuş Oto'yu birazcık daha fazla etkileyecek. Zaten Ocak ayı satışlarına da baktığımızda yani otomobil sekt-, otomotiv toplam yüzde on iki nokta sekiz daraldı bir önceki yıl ocağa göre. Doğuş Oto'nun, e, satışlarına baktığımızda yüzde elliye yakın bir daralma var, e, Ocak ayında. Dolayısıyla onlar birazcık daha fazla etkilenecek gibi gözüküyor bu otomobil pazarındaki problemlerden. Tofaş'a dönelim tekrar. Bilançosunu da açıklamıştı. Onlar Ocak ayında yüzde otuz iki nokta yedilik bir satış artışı gördüler sektör daralmasına rağmen. Son yılların biraz hikayesi böyle aslında. Yani, e, Tofaş'ın sektör da, sektör daralırken dahi büyüme gösterdiğini ve pazar payını gitgide arttırdığını görüyoruz. Egea zaten ta, e, üç yıl oldu. Pazar liderliğini koruyor yurt içindeki otomobil satışlarında. Mar-, e, model bazındaki rekoru, pardon, model bazındaki liderliğini koruyor. E, tabii ki Tofaş da bunun ekmeğini yiyor diyebiliriz. E, neden peki böyle bir durum oldu? Yani neden, e, Tofaş'ın Egea'sı bu kadar popüler oldu? E, işte az önce bahsettiğim sebeplerden aslında otomobil fiyatları o kadar yukarı gitti ki otomobilleri almak, e, yani pahalı otomobil almak iyice hayal noktasına geldi. E, ucuz tarafa da baktığınızda Egea burada çok erişilebilir bir fiyat performans aracına dönüştü. Hem kurumsalların kullandığı hem bireysellerin kullandığı, e, bir araç halinde Egea ve ciddi anlamda da bir talep oluyor. Bu da Tofaş'ın içerideki satışlarının iyi gitmesine sebep oluyor. Pazar daralsa dahi Tofaş bunun pozitif etkisini gördü bugüne kadar. Ee, o yüzden de zaten ilk, ilk ayda çok sert daralan pazara karşın Tofaş'ın büyüme gösterdiğini görüyoruz. Pazar bence yıl boyunca geçen yılın altında gerçekleşecek. Yani geçen yıl gördüğümüz yedi yüz otuz bin rakamlara bence yaklaşamayacağız bu fiyatlarla. Ee, tabii işte matrahlarda değişiklikler olur. İşte otomobil tedariği tarafındaki çip krizi çözülür. Ee, böyle durumlarda tabii ki yani bu beklentim revize edilir ama şu ortam devam ederse, yani bu vergi uygulamaları, bu kredi politikaları ve, e, bu çip, teda-, çip krizi dolayısıyla tedarik sorunları do- devam ederse otomobil pazarı geçen yılın oldukça altında gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Peki bunun Tofaş'a etkisi nasıl olur? Tofaş'a etkisi yarı yarıya oluyor. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Tofaş işte iki bin yirmi iki hedeflerini de açıkladı. Satışlarının yarısının yurt içine, yarısının yurt dışına olması bekleniyor. İhracat tarafında zaten çok iyi kontratları var. Dolayısıyla onlar e, işte çip krizinden, otomobil e, fiyatlarından, içerideki fiyatlardan vesaire etkilenmiyor. Tamamen ihracat odaklı. İç pazar burada etkilenecek içerideki durumdan. Dışarıdaki durumu soracak olursanız orada kontratlar dediğim gibi gerçekten çok iyi. Zaten son çeyrek bu kadar beklentinin üzerinde kar gelmesinin sebebi marjların yükselmesi. Tarihi yüksek bir brüt kar marjına yirmi yedi buçuğa, yine tarihi yüksek bir FAVÖK marjına yüzde yirmi yediye ulaştı son çeyrek Tofaş'ın marjları. Ee, bunun sebebi de bu az önce çok iyi olduğunu söylediğim ihracat kontratları sayesinde. T L'deki bu değer kaybı maliyetleri yukarı yönlü e, arttırdı. Arçelik de bunun e, marjları bozduğuna e, örnek vermiştim. Tofaş'ın ihracat kontratları içerisinde böyle maddeler var ve bu e, maliyet artışlarını yansıtabiliyorlar e, Stellantis grubuna. Dolayısıyla kontratları onları bu T L dalgalanmasından korudu aslında. Bu da marjların tarihi yüksek seviyelere gelmesine e, sebep oldu. Tabii büyük oranda bunun ben fiyatlandığını düşünüyorum. Yani on ikilerin üzerinde bir çarpanla şu an işlem görmesi zaten bu iyi yönetimin e, meyvesi diyebilirim aslında. E, hala çok iyi bir şirket. Çok beğeniyorum ama dediğim gibi benim kriterlerim için birazcık yüksek fiyatlarda gözüküyor. iki bin yirmi iki yılı için e, güzel beklentiler sundular aslında. yüz yirmi beş yüz kırk bin arası iç pazar, yüz yirmi beş yüz kırk bin arası dış pazara satış hedefliyorlar. E, yüz milyon dolar kadar da yatırım yapmayı hedefliyorlar. E, ama kendi kapasitelerinin de altında bir üretim hedeflediklerini söyleyebilirim. E, fiyatlanan şey bence birazcık da o zaten. Şu anki kapasiteyle, yani kullanılan kapasiteyle var olan kapasite arasında bir fark var. Bu da ciddi anlamda e, açık bir fark. Yani iki yüz seksen bin e, maksimumda hedeflere ulaşılırsa yapılacak olan üretim e, kapasiteye baktığımızda dört yüz binin üzerinde. Dolayısıyla kapasite kullanımı yüzde yetmişlerde olacak eğer maksimumda üretim yapılsa dahi. Bu sebeple e, ben birazcık fiyatlara bunun dahil edildiğini ve bu e, Peugeot grubu yani P S A ile F C A birleşiminden de Tofaş'a iş gelebileceğinin düşünülmesi dolayısıyla fiyatların bu noktalarda olduğunu e, düşünüyorum açıkçası. Gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü Tofaş grubun en iyi fabrikalarından bir tanesi. Yıllarca zaten F C A grubunun en iyi fabrikası seçilme, e, seçildiğini biliyoruz. Dolayısıyla Stellantis içinde de gözde fabrikalardan bir tanesi. O yüzden buraya iş gelme ihtimali e, oldukça yüksek diyebilirim.